Evet. Risale-i Nur Külliyatından üçüncü Lem'a. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve cealli veziran min ehli Haruna ahi Üştüt bihi ezri ve eşrikü fihi ve eşrikü fi emri key nüsebbiha kesira ve neskure kesira inneke kunte bina basira. Üçüncü Lem'a. Bu lemaya bir derece his ve zevk karışmış. His ve zevkin coşkunlukları ise aklın düsturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve müraat etmediklerinden bu üçüncü lem'a mantık mizanlarıyla tartılmamalı. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü şeyin halikün illa vecheh lehul hükmü ve ileyhi turcaun ayetinin mealini ifade eden Ya Baki entel Baki, Ya Baki entel Baki iki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki Nakşilerin rü esası, rü esasından bir kısım bu iki cümle ile kendilerine bir hatme-i mahsus yapıp muhtasar bir hatme-i Nakşiye hükmünde tutuyorlar. Madem o azim ayetin mealini bu iki cümle ifade ediyor, biz bu iki cümlenin ifade ettiği iki hakikati mühimmenin birkaç nüktesini beyan edeceğiz. Birinci nükte. Birinci defa Ya Baki Entel Baki bir ameliyatı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrit ediyor, kesiyor. Şöyle ki, İnsan mahiyeti camiyeti itibarıyla mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidat-ı muhabbet derc edilmiştir. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidat-ı muhabbet, hadsiz bir cemal-i bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş.
O insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihette kusur ediyor. Kusurunun cezasını firakın azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip fani mahbubattan katı alaka etmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel onları evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden Ya Baki entel Baki olan birinci cümlesi, Baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz. Manasını ifade ediyor. Madem o hadsiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları Ya Baki entel Baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile mevcudat beka bulabildiğini bilip itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir. Yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. İşte bu halette kalp hadsiz mahbubattan vazgeçiyor. Hüsün ve cemalleri üstünde fanilik damgasını görür, alakayı kalbi keser. Eğer kesmezse mahbupları adedince manevi cerihalar oluyor. İkinci cümle olan Ya Baki entel Baki o hadsiz cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani Ya Baki, madem sen bakisin yeter, her şeye bedelsin. Madem sen varsın her şey var. Evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan hüsün ve ihsan ve kemal umumiyetle baki hakikinin hüsün ve ihsan ve kemalatının işaratı ve çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. Belki cilve-i esma-i hüsnanın gölgelerinin gölgeleridir. Birinci nükte, birinci defa Ya Baki entel Baki bir ameliyat-ı cerrahiye, cerrahi bir operasyon hükmünde kalbi masivadan, yani Allah'ın dışındaki her şeyden tecrit ediyor, kesiyor. Şöyle ki, İnsan mahiyeti camiyeti itibarıyla mevcudatın hemen ekseri, ekserisiyle alakadardır.
Mahiyetimizdeki camiyet itibarıyla, yani cem hakikatiyle, ehadiyet hakikatiyle mevcudatın ekserisiyle alakadarız. Kainatın bir çekirdeği hükmünde olduğumuz için bu çekirdek ile bu kainata bakıyor ve oradan onun, onunla kainat ağacıyla bir alakamız peyda ediyor. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiş. İşte çekirdek olduğumuz için bu bil kuvve halindeki çekirdeğin içinde ehadiyet sırrı gereği sayısız potansiyeller, külli imkanlar, sonsuzluk hakikati orada gizli. Allah'ın ehadiyet tecellisi olduğu için. Bu şekilde biz içimizde, yani ben dağları şeyi mümin kulumun kalbine sığdım diyor Kutsi hadiste. Yani Allah her şeyin yaratıcısı ve aynı zamanda her bir ziruhun yaratıcısı ve onların içinde olan ve faal olan ve hükmünü icraat eden Zat-ı Vahid ve Ehad'dır. Bu şekilde insan mahiyeti camiasında bir hadsiz, yani sınırsız bir istidat-ı muhabbet derc edilmişti. Onun için insan da o umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Bu sebep ile kainatın umumuna karşı bir muhabbet besliyoruz. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. O hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidatı muhabbet, hadsiz bir cemali bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. O insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor. Kusurunun cezasını firakın azabıyla çekiyor.
Evet, bir şeyi sevdiğimizde biz ona ezeliyet ve ebediyet ve beka damgası vurarak seviyoruz. Çünkü sevmek, aşk ancak bakiyedir. Baki olana biz aşk ve sevgi ve muhabbet ve alaka peyda ediyoruz. Bu şekilde biz sevdiğimiz bir şeyi beka damgası vurarak seviyoruz. Eğer fani damgasını görsek, tam iman etsek, alakayı kalbe layık olmadıklarını bilir ve o muhabbeti umum kainatın yaratıcısına tevcih edilir. Bu şekilde anlaşılır ki kainat bir daimi şekilde Esma-i İlahiye'nin teceddüt ettiği bir mezra olduğu anlaşılır. Ve o hadsiz muhabbet hadsiz bir cemal-i bakiye tevcih edilir ve o muhabbet ona verilir. Fakat biz ne yapıyoruz? Ee, başta kendimize dayanıyoruz. Nefsimizi aşkla seviyoruz, perestişle seviyoruz. Medihkârane bir şekilde ucube giriyoruz. Fahrediyoruz. Başta kendimize dayanıyoruz ve sonra afakta Allah'tan kopuk olarak görüyoruz. Bunun sebebi ise mevcudata ve kendimize beka addediyoruz. Onları beka sanıyoruz. Kendimizi baki sanıyoruz. Bunun sebebi ise şiddeti fakr, hadsiz bir hacatın gereği olarak bunu yapıyoruz. Çünkü biz nefsimizde olmayan şeyi aşkla seviyoruz. Perestişkerane bir şekilde ona bir sarmaşığın ağaca sarılıp ona yapıştığı gibi biz de o Zat-ı Bakiye, o Allah'a, ona dayanmaya muhtaçız, istiyoruz. İşte biz bir şeyi şiddeti fakrımızdan dolayı ve ona sahip olmadığımızdan dolayı aslında bizde olmayan özellikleri biz aşkla, perestişle istiyoruz. Ve diyoruz ki keşke o ben olsam. Ben oyum diyoruz. Kendimizdeki kemale, cemale, beka, cilveyi bekaya yapışıyoruz. Ve ben oyum, o olsam keşke diyoruz. Neden böyle yapıyorum? Yapıyoruz. Nefsimiz neden böyle yapıyor? Çünkü o bizde olmadığı için.
Mesela gücü seviyoruz, kuvveti seviyoruz veya ilmi seviyoruz. Ve bunları kainatta müşahede ettiğimiz zaman onlara hem beka addedip onları aşkla seviyoruz. Çünkü o özellik bizde olmadığı için ve biz nefsimiz hiç olduğu için, o özellikler bizde olmadığı için onlara sahip olmak ve yapışmak istiyoruz. Bir sarmaşığın ağaca sarıldığı gibi. Keşke o ben olsam diye bir hisle onları temellük etmek, gasp etmek istiyoruz ve Allah'tan uzak görüyoruz. Ve bunun en büyük gözüktüğü yerse nefsimizin kendisine perestişi. Mesela bir dava adamının batıl, batıl güruhuna karşı gösterdiği sebatkârane davranışlar, karaktere hayranlıkla bakıyoruz. Aha keşke bu ben olsam, o benim diye bir his oluyor içimizde. Çünkü o özellik bizde yok. Aslında o ben değilim. Ben o olmadığım için ona karşı ihtiyaç hissediyorum. Şiddet-i fakırdan dolayı böyle yapıyoruz. Hiç olduğumuz için. Ve bu şekilde biz her şeyi istediğimiz için, her şeye karşı bir ihtiyaç, ihtiyacı azime hissettiğimiz için, her şeyi hissettiğimiz, her şeyi istediğimiz için nefsimiz de bu hadsiz bir hacat, bir aşkı beka olduğu için ispat ediyor ki biz hiçliğimizi gösteriyor ve hiç olduğumuzu ve aslında bir yokluk olduğumuzu e, ihtiyaç lisanıyla ispat ediyor ve gösteriyoruz. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidat-ı muhabbet, hadsiz bir cemali bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş.
O insan ise suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor. Kusurunun cezasını firakın azabıyla çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan kat alaka etmek. O mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle mahbubu bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden. Yani baki, hakiki bakinin bakiye hasır. Oraya sevgiyi hasretmek, yöneltmek, yöneltmeyi ifade eden Ya Baki entel baki olan cümlesi baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Yani yaratılmışlar fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Madem o hadsiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları Ya Baki entel Baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile mevcudat beka bulabildiğini bilip itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir. Yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. Burada birinci basamak Ya Baki entel Baki. Baki kalan ancak sensin ey Baki. Yani baki sensin Allah'ım deyip önce masivaya yapışmış, temellük etmiş olan sevgi kuvvetimizi, aşk kuvvetlerimizi oradan çekmek. Tabi bu çok sancılı bir dönem olur illaki. Oradan çektikten sonra o sevgi kuvvetimizi mevcudatın fani damgasını görmek ve mevcudatın baki hakiki ile ibka, kaim, kayyum olduğunu, mukim olduğunu görüp iman etmek ve mevcudat onun bekasıyla baki olduğunu görmek. Buna itikat etmek.
Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir. O zaman onun ile, yani Bismillah, Allah ile her şeyin var olduğu bilinir. Buna itikad edilir. Ve önce Zat-ı Baki, sonra kainat sevilir. Her şey cilve-i esma namına, esmaların gözüktüğü bir tarla namına sevilir. Ve bu şekilde bakıldığı zaman firaklar, ölümler, e, zevaller bu kişiye e, hücum edip onu üzemez ve ruhunu, kalbini zarar veremez. Çünkü mevcudatın fani olduğunu, baki olanın o olduğunu, vacibül vücut olan onun olduğunu, varlığın kaynağının ve hadsiz ehadiyet tecellilerine mazhar olan vahdet-i ehadiyeti bulur ve onun daimi bir şekilde yaratma potansiyellerinin, külli imkanlarının var olduğuna iman eder ve kainatta bunu ezeli ebedi boyutla müşahede eder ve hadsiz arızalardan, üzüntülerden, firaklardan kurtulur. Bu şekilde gözükür ki kalp baki olanı, vacibül vücut olanı, külli ehadiyet tecellilerine mazhar olan Allah'ı bulur. Allah'a yönelmek için o muhabbetin var olduğu anlaşılır ve bu şekilde dalalet ve hidayet yolu ayrışır ve hidayetin hak olduğu gözükür, gözükür. Dalaletin de batıl olduğu gözükür ve aşikar olur. İşte bu halette kalp hadsiz mahbubattan vazgeçiyor. Hüsün ve cemalleri üstünde fanilik damgasını görür. Alakayı kalbi keser. Eğer kesmezse mahbubları adedince manevi cerihalar oluyor. Eğer o fanilik damgasını görür, alakayı kalbi kesmezse hadsiz cerihalar, yaralar hasıl olacak.
Bu çok dehşetli bir hakikat. Yaşanması pek bir müşkül. Okuması kolay, yaşanması zor. Burada peki nasıl olacak? Burada Allah bizi yalnız bırakarak, kimsesizliğimizi göstererek, nefsimizin mahiyetini günden güne göstererek bir hiç olduğumuzu, hiçliğimizden dolayı her şeye ihtiyaçkerane bir şekilde temellük edip yapışmak davasında oluşumuzu göstererek ve sevdiklerimize dayanmam, e, dayanamayacağı ruhumuzdaki o hissi vererek, yani ruh kimseye dayanamıyor, dayanam yani sırtını dayayıp onlara bir, yani kendisini bir kimsesiz garip olarak görüyor. Bu şekilde her şeyin fani olduğunu ve kendisinin nefsindeki o cilvelere temellük etmesinin arkasında da hiçliğinin bir hiç olduğunun, hiçliğinden dolayı bu davranışı sergilediğini görüyor. Ve herhalde Allah bize bu hakikati zaman içinde yavaş yavaş yaşatacak diye görüyoruz. İkinci cümle olan Ya Baki entel Baki o hadsiz cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani Ya Baki, madem sen bakisin yeter. Her şeye bedelsin. Madem sen varsın her şey var. Evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan hüsün ve ihsan ve kemal umumiyetle baki hakikinin hüsün ve ihsan ve kemalatının işaratı ve çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. Belki cilve-i Esma-i Hüsna'nın gölgelerinin gölgeleridir. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.